İşitme engelli çocukları ne zaman cihazlandırmak gerekir?
Erken eğitim, erken cihazlandırma ve erken tanı işitme engellilerin eğitiminde en önemli hususlar. Erken cihazlandırma çok önemli çünkü dinlen, dinleme eğitimi kazandırmak gerekiyor. Ama cihazlar nedir? Ee, işitme engelliler kulak arkası, kulak içi cihazlarla sesleri duyarlar ve son dönemlerde de koklear implant dediğimiz biyonik kulak açıklamasıyla korti organındaki düzenlemelerle çocukların duyması sağlanan sistemler geliştirilmiştir. Ancak genel olarak kulak arkası cihazlar kullanılmaktadır ülkemizde. Bu cihazlar maksimum altmış beş desibel kazanç sağlarlar. Bunu biraz açarsak konuşma seslerimiz otuz ile altmış desibel arasındadır. Şu an benim ses tonum altmış beş yetmiş desibel civarında bir sestir. Bunu yüz yirmi desibel kayıplı bir çocuğa ulaştırmak için kullanmış olduğumuz cihaz altmış beşin üzerine altmış daha koyarak yüz yirmi beş desibele çıkmaktadır. Fakat konuşma sesleri yine otuz ile altmış arasında olduğu için bu sesler fısıltı şeklinde çocuğa ulaşmaktadır. Fısıltı şeklindeki sesi anlamlandırmaktır aslında dinleme eğitimi. İşitme eşiği dediğimiz bir olay var. Bazı çocuklarımız bu kalıntılarını çok rahat kullanmaktadırlar. Ee, odyogramlarına baktığımız zaman e, odyogram odyometri ile ölçülmüş olan işitme testinin e, yazılı olduğu bir rapordur. Çocukların hangi frekanslarda hangi sesi ne kadar alabildiklerini gösterir. Buna göre e, doğal işitsel sözel yöntemde aslında ses temelli çalışma yapılmamakla birlikte hangi seslerin daha rahat alabileceği bize e, bir ipucu vererek çalışma üzerine devam edilir. İşitme cihazları bu sesleri daha yükseklere çıkararak bize katkı sağlamaktadır.